Parçacığın dengesi ile ilgili bir diğer soru çözümümüzle devam ediyoruz. Burada 10 kilogramlık bir lamba verilmiş. Lamba eşit uzunluktaki 3 ip aracılığıyla tavana asılmıştır. Demek ki iplerde oluşan çekme kuvvetleri birbirine eşit olacaktır. İplerin dayanacağı maksimum kuvvet 50 Newton verildiğine göre en küçük S mesafesi, yani dikey mesafe kaç olur diye soruda sormuş. İlk olarak serbest cisim diyagramını çağırıyorum arkadaşlar. Hazır. Serbest cisim diyagramını çağırdım. Burada iplerde oluşan kuvvetlere T dedim. Bunların dikeyle yapmış olduğu açıya ise gamma açısı dedim. Denge denklemlerini yazıyorum. Toplam fx eşittir 0, toplam fy ve toplam fz eşittir 0. Şimdi burada toplam fx ve toplam fy'yi yazmama gerek yok. Çünkü bunların x doğrultusundaki ve y doğrultusundaki bileşenleri birbirine eşit olacaktır. Eşit kuvvetler olduğu için. Burada sadece toplam fz'yi yazarak soruyu çözeceğim. Şimdi dikeyde zaten 10 kilogramlık bir ağırlık var. Bir ipte oluşan dikey çekme kuvveti ise, yani ipte oluşan çekme kuvvetinin dikey bileşeni ise T çarpı kosinüs gama'ya eşittir. Ben burada yukarı yönü artı aldım. Bir ip için dikey bileşeni yazıyorum. T çarpı kosinüs gama artı T çarpı kosinüs gama ve üçüncü ip için dikey bileşeni yazıyorum. T çarpı kosinüs gama. Aşağı yönde ise 98,1 Newton'luk bir kuvvet var. Eksi dedim, sıfıra eşitledim. Şimdi kosinüs gamayı hesaplayacak olursam arkadaşlar, karşıya attım. 98,1 bölü T'ye eşittir. T'yi de 50 seçiyorum arkadaşlar. Çünkü iplerin dayanacağı maksimum kuvvete göre hesabımı yapmam gerekiyor. 50 Newton yazdım T'nin yerine. Buradan gamayı yalnız bırakırsam gamayı 49,16 derece bulurum. Şimdi burada bir üçgeni göz önüne alalım. Temizliyorum burayı daha rahat görebilmeniz açısından. Gama açısının yerine 49,16 derece yazıyorum arkadaşlar. Buradaki mesafe dik mesafe S, AD uzunluğu ise 600 mm'ye eşit. Burada bir üçgeni inceleyecek olursak tanjant 49,16 karşı bölü komşudan, karşısı 600 mm, komşusu ise S mesafesine eşit. 600 bölü S yazarsam S'yi buradan 519 mm olarak hesaplarım.